Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Soccer Manager 2023'te Konyaspor kariyerimizin ikinci sezon 12. bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Arkadaşlar fark etmişsiniz. Lige başlayacak en son baktığım yerle başlamadık maalesef. Videoda ses kaydı sorunu olmuş. Ben başlattım, sonra telefonum çaldı. Bakayım dedim bir sorun olmuş mu diye kapattım orada kaydı. Fenerbahçe maçından sonra baktım meğer ki arkadaşlar kayıt orada sorun hata vermiş. Ses almamış. Umarım şimdi hata vermez. Şimdi bakalım size bir o işte ses kaybının olduğu yerdeki maçları göstereyim. Antep'le Fenerbahçe maçına çıktık. Bölümü biliyorsunuz Adana Demirspor maçıyla bitirmiştik galibiyetiyle. Lige 3 puanla başlamıştık. Antep'i 2-0 yendik. Gaziantepspor'u. Şöyle göstereyim maç raporundan. Güzel bir maçtı. Bombi ile çıktım. Daka ve Sara Rembeyiz attı. Arkadaşlar şutlar eşitti. 15 şutumuz var. Onların 10 şutu 6 isabetli. İki takımda 3 köşe vuruşu kullandık. Sarı kartlar yoktu. Sara Rembeyiz 40 65'te Daka'nın golüyle 2-0 kazandık arkadaşlar. Sonra Fenerbahçe'ye karşı oynadık. Transfer döneminin son gününde. Onda da Fenerbahçe'ye karşı oynadık. Fenerbahçe iyi bir maçtı ama tek golle Patson Daka'nın tek golüyle yendik arkadaşlar. Burak İnce, bu arada size ipucu vermiş oldum. <laughs> Onu da transfer ettik. Onu da şimdi göstereceğim. Ben transfer etmeye çalıştım. Gördüğünüz gibi eksiler dedik. Nasıl 2.44'e çıktık diyeceksiniz. Anlatacağım. Önce size bir Adana maçından sonra yaptığım transferleri göstereyim arkadaşlar. 3-4 transfer yaptım. Öncelikle gittim Real Madrid'den Hasan Öztürk'ü 40 coins'e aldım. Bu Dünya Kupası maçları var biliyorsunuz. Oradaki doğru tahmin ederseniz günlük 200 coins veriyordu. Ben de ikisini 2 gün tahmin ettim. 200 coins'imi aldım arkadaşlar. Hasan Öztürk'ü aldık Real Madrid'den 40 coins'e. Bedava yani. Burak İnce'yi getirdim 80 coins'e. Arminia Bielefeld'den. O da kiralık listesi, onu da kiralamayı düşünüyorum. Sonra Emin Bayram'ı getirdim Galatasaray'dan. Emin Bayram. O da iyi bir transfer olacak Allah'ın izniyle. Onun da kiralık listesinde ve Safin diye bir tane oyuncu getirdim. Sinan Safin. Çocuğun 89 potansiyeli var. Nitelikleri iyi diyebiliriz. Ondan transfer ettim. Giden transferler arkadaşlar sonunda Allah'a şükür diyoruz. Bakayoko gitti. 4.5 değeri var. 3.25'e sattık Montpellier'e. Hatırlarsınız geçen bölümde teklif gelmişti. Sattık. Serhan Bey'i sattım. 27 yaşındaydı. Daha gelişimi yoktu. Onu 2.5 milyona Union Saint Gilloise'e gönderdik arkadaşlar. Gidecek oyuncu var. Baptiste'ye transfer teklifi geldi. Baptiste'nin transfer teklifini kabul ettim.
Şu kiralıklar devre arası gidebilir. Baptiste'nin transfer teklifini kabul ettik arkadaşlar. Baptiste gitti. Hayırlı olsun diyelim. İbrahimovic'i transfer listesine koydum. İbrahimovic'in yerine gelecek oyuncular var. Akben Yenu hala biliyorsunuz transfer listesine Akben Yenu'yu göndermeye çalışacağım. Şu an tek kiralık oyuncumuz Serkan Bakan. Adana Spor'da. Serkan Bakan o da ilk golünü atmış 3. maçında. Helal olsun diyoruz. Biz de bu ara ligde lider Trabzonspor'la olan maçımıza geçelim. Burak İnce'yi yönetiyorum sağ kanatta ama Emre Mor'u deneyeceğim bugün sağ kanatta. 11'imiz bu. Güzel bir 11. Şu Luiz Adriano ve yedek takımı gönderelim Gomis'i. 4 maç yapıp bitiririz bölümü. Galatasaray'la Trabzonspor derbilerini alırız içine. 11'imiz bu arkadaşlar. Bismillah deyip maça çıkalım. Rakip Trabzonspor. Spor Toto Süper Lig'de liderlik maçı. Kazanan lider. Trabzonspor mu biz mi? 9 puanda iki takım. Kazanan bugün lider arkadaşlar. Trabzon'dan, Medical Park Arena'dan bu maçı kazanan lider çıkacak. Trabzonspor averajla olan liderliğini 3 puan farka çıkarttı. Liderliğini mi koruyacak? Yoksa biz liderliği mi alacağız? Hadi bakalım. İkinci yarı Burak İnce'yi koyarım sağ açığa. Burak İnce sağ açıkta iyi oynuyor. Geçen maç asist yapmıştı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Sotti. Sotti sol açıktan çok güzel gol attı. Sotti ile 1-0 öndeyiz Trabzonspor deplasmanında. Şuradan şeyden bakalım maç istatistiklerinden gol asisti kim yapmış gösteriyor mu? Ratingler asisti kim yapmış göstermiyor. Devam. Emre Mor'un yerine Burak İnce'yi deneyeceğim. İbrahimovic satış listesinde nedeni belli zaten arkadaşlar. İbrahimovic artık zaten yaşlandı. Sezon sonunda futbol bekliyor. Ya da tutabiliriz bilmiyorum ama şu an zaten düşünmüyorum Patson Daka varken. Burak İnce'yi ikinci yarı soktuk. Trabzon deplasmanında gol. Patson Daka. Patson Daka. Dorukhan 10 kişi bıraktı Trabzon'u, biz 2-0 öndeyiz. Daka'nın golü. 2-1. Maxi Gomez attı. Geçen yıl İbrahimovic'le gol kralığında kapışan Maxi Gomez. Son dakikada gol yemeyelim. Ve 2-1 kazanıyoruz. Trabzon deplasmanından lider olarak dönüyoruz. 3 puan bizim. Maçın sonucu Trabzonspor 1, Konyaspor 2. Dorukhan kırmızı kart gördükten sonra bir gol atabildiler. Onlar da transfer yapmış. Mustafa Muhammed'i almışlar Galatasaray'dan. Oha. Bakacağım. Şimdi bakacağım onlara da transfer şeylerine bakarız arkadaşlar da. Mustafa Muhammed. Geçen yıl 2 gol atmış Nantes'ta. Bu yıl Trabzonspor'da bir gol var. Trezeguet, Bakasetas. Dansfield bakıyoruz yine transfer başka. 11'de yine transfer yok. Abdülkerim Bardakçı'yı almışlar. Abdülkerim Bardakçı'yı bile Galatasaray'dan almışlar. Helal olsun valla.
Kılıçnık diye de kaleci almışlar. Armand Kılıçnık 1.25 değeri var. İyi sayıda nitelikleri. Vay be. Bakacağız şimdi 3-4 büyüklerin transferlerine. Galatasaray, Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin, Trabzon'un. Bu yıl hedef biliyorsunuz Süper Lig'de şampiyonluk. Fenerbahçe'yi yendik. Fenerbahçe 1-0 yenmiş Rize'yi. Gaziantep Eyüp'ü yenmiş. Kasımpaşa Samsun'u yenmiş. İstanbul Başakşehir Kayseri'yle beraber kalmış. Galatasaray Karagümrük'ü yenmiş. Alanya'da Ankaragücü'nü yenmiş. Güzel. Adana Antalya beraber bitti. Adana Antalya beraber bitti. Çok riskli bir skor. Bolu birincilikte Göztepe'yi golle geçmiş. Şimdi transfer teklifi var. Kime? İbrahimovic'e. İbrahimovic'i satalım ya. Zaten para gelecekse gelsin arkadaş. 335 zaten tek o teklif alınmış. Tamam. Hayırlı olsun. Westerlo'ya gidiyor sezon sonu. İbrahimovic'e de bugüne kadar bize yaptıkları için teşekkür ediyoruz. Geçen senenin gol kralı İbrahimovic. Geçen yıl 39 gol attı. Bu yıl da Avrupa Ligi'nde 2 gol attı. Teşekkür ediyoruz İbrahimovic'e katkılarından dolayı. Arkadaşlar zaten son senesi, para alalım istiyorum ondan. Sivas Hatay'ı 3 attı. Altınordu Malatya 3 attı. Güzel. Şu an ligde lideriz 12 puanla. Ardımızda Galatasaray Kasımpaşa var. Ankaragücü, Galatasaray ve Sivasspor maçlarıyla birbirimizi bitireceğiz arkadaşlar. İbrahimovic de gitti. Çok güzel oldu Westerlo'ya. Aa, olmadı. Transfer gerçekleşmedi dedi. Aa, İbrahimovic gitmedi. Aga be, İbrahimovic'in gitmemesine üzüldüm. Dedim ki arada da arkadaşlar deniyorum. Mesela Ado Den Haag'a başvuru göndereyim. Böyle takımlara gönderiyorum. 1860 München mesela. Türklere çok önem veren bir Napoli. Napoli olmayacak ama bir Napoli'yi deneyelim mesela. Duygu, düşünsene bir Napoli oluyormuş. Valla Konyaspor'u bırakır giderim. 1860 München'de şey reddetti. Aa, Ado Den Haag. Napoli'ye, ben Napoli'ye gönderemedim ya. Napoli dedim, ardından şeye bakayım tekrar. İşler Bosfor'lar. Ha, başvuru yaptım. Aa, niye geç geldi acaba? Şimdi bakalım. Puan durumuna girdik. Galatasaray'dan başlayalım. Galatasaray'ın transferleri diyordu arkadaşlar. Bekiroğlu falan almış. Erdoğan Yeşilyurt almış. Trabzonspor'da Doğucan Haspolat almış. Dimitris Kutas'ı almış. Oo. Doğucan Haspolat almışlar. Sanki <laughs> Alber yapmışlar gibi. Erdoğan Yeşilyurt'u almışlar. Kevin Rodriguez almışlar Adana Demirspor'dan. Onun da potansiyel şeyleri iyiydi. Efkan Bekiroğlu'nu almışlar. İyi iyi. Zaten diğer iki transferi diğer sezon yapmışlar. Giden transfere bakalım. Gomis'i zaten biz almıştık bedavaya.
Balaban diye bir oyuncu almamış. Onu Beşiktaş almış. Gökhan Güney, Kazımcan Kardeş'i Erzurum'a kiralamışlar. Lusu Bandırma'ya, Yılmaz'ı bayağı bir giden olmuş. Abdülkerim Bardakçı'ya 6 milyon satmışlar. Beşiktaş'a Ozan Vafor'u satmışlar. 1,5 milyona. Alperen Babacan Başakşehir'e 500 bine. Mustafa Muhammed gitmiş. Emre Kılınç Trabzonspor'a gitmiş. Emin Bayram'ı biz aldık. Kerem Aktürkoğlu'nu Trabzonspor almış. Aa, benim de transfer listemdeydi. Kerem Aktürkoğlu. Aa. Vay be. Bak kaç oynamadı ama nedense. Abdülsamet Karnucu'yu da Adana Demirspor almış. Kadrosuna bakarsak Galatasaray basbayağı bildiğin kötü duruma düşmüş. Vay be. Trabzonspor'umuza gelelim. Tuttuğum takım. Kadro bu arada gerçekten Napoli'den takım teklif gelirse karşıya gideceğim direkt. Kabul ederse. Transferler diyoruz. Kayan'ı falan almışlar. Uzodimma, Karaman, Bayazıt, Karaboğa, Çalhanoğlu zaten bizden aldılar. Alanzinho. Alanzinho? Oo, Alanzinho mu? Eski bir dost, eski bir tanıdık. Alanzinho. Abdülkerim Bardakçı, Muhammed, Ural, Emre Kılınç ve Kerem Aktürkoğlu transferi. Gidenler ise Ebrar Cumhur göndermişler Galata'ya. Kiralık ama ha, ondan kiralık. Lahtimi falan, Lahtimi Ümraniye Spor'a kiralanmış. Montaistir Lahtimi. Eren Elmalı Sakaryaspor'da zaten. Uzodimma. Uzodimma'yı da çok iyi tanıyoruz. O da Malatyaspor'a kiralanmış. Onun da potansiyelleri iyi alabilir. Serkan Hasan Pendikspor'a kiralanmış. Kerem Şen Denizli, Arda Akbulut Bodrum, Yalçın Kayan'ı Adana Demirspor'a satmışlar. Flavio'yu Başakşehir'e satmışlar. Doğucan Spor'u zaten Galatasaray'a satmışlar. Kiralık verilenlere de bakıyoruz. Batuhan Kör hala duruyor. Gelelim Beşiktaş'a. Şaşka Fenerbahçe. Şike Bahçe'ye geliyoruz. Bu video dün video gelmedi arkadaşlar. Tekrardan özür diliyorum. Biraz uzun tutacağım. Akintola'yı almışlar. Petretto'yu almışlar. Carlos'u almışlar. N'Koudou, Deniz Türüç, Ersin. İyi transfer yapmışlar. Giden oyuncular Lemos satmışlar. Yok, Lemos kiralık göndermişler ha. Arda Güler'i zaten bize kiraladılar. Sonra biz gönderdik geri. Emre Mor satmışlar işte bize. Sangare. Sangare eski takımına geri dönmüş. Nazım Sangare. Marcelo Lemos'u Kayseri'ye satmışlar. Burak Kapacak'ı da Antalyaspor'a göndermişler. Ve Beşiktaş'la bitirelim. Beşiktaş kim almış, kim göndermiş? Transferler. Onur Şahin mi bu? Osman Şahin'i almışlar. Ufuk Akyol almışlar. Mahmut Tekdemir almışlar. Bünyamin Balaban. İstanbulli'yi almışlar. <laughs> İstanbulli. Mensah'ı almışlar. Mensah zaten Beşiktaş'ta değil miydi ya? Etemi'yi almışlar. Ozan Vafur'da da aldılar. Cagney'i almışlar. Rakitski'yi almışlar. Ben Ziyadin Ferhat'ı almışlar. Ziyadin Ferhat'ı ben de almak istiyordum ama para bitmemişti. Bu hayal. Oktay'ı Adana'ya göndermişler. Kiralık. Güzel. Sivasspor'un. Desen zaten Fener'e sattı N'Koudou'da. Kartal Yılmaz'ı Manisa'ya kiraladı. Buradaki bir oyuncu da kiralık gitmiş. Biz devam edelim.
Allah Allah, Napoli'den cevap gelmedi hala arkadaşlar. Allah Allah. Bir tuhaflık var. Napoli'den cevap gelmedi. 1860 München ve diğer takımdan geldi ama Napoli'den teklif gelmedi arkadaşlar. Yani teklif diyor sonra yanıt gelmedi arkadaşlar. Kusura bakmayın, yanıt gelmedi. Allah Allah, ne oluyor acaba? Bu arada Doğan Alemdar 72 oldu bize. Allah Allah. Kontrol edeceğim. Bize şey de çıkmıyor. Napoli gibi takım bize teklifimize nasıl cevap vermez ya? Bakın başvurunuz dedim. Allah Allah. Bir tuhaflık var arkadaşlar. Ado Dinanka'dan gönderdim. 1860 München'e de gönderdim. Ama cevap nedense Allah Allah. Dedirtecek şeyler. Bakalım ama geldi, iki tane bildirim geldi ama Napoli'nin cevap gelmedi. Bakıyoruz. Bu 11'imize devam. Haydi çocuklar haydi. Galibiyetle dönelim Ankara'dan. Ankara'dan diyorum. Evimize galibiyetle alalım. 15 puana çıkalım ligde. Daha Galatasaray maçı var ve Sivasspor maçı var. Yanlış hatırlamıyorsam o iki maçları bitireceğiz bölümü. Hadi çocuklar haydi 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 diyoruz. Bir yandan kapışma ligi de başladı. Kapışma ligine de ara vermeyi düşünüyoruz bir ara arkadaşlar. Çünkü hala adam toplamaya çalışıyoruz. Bir iki haftada ara verip adam toplayıp tekrar başlayacağız. Bir iki hafta önünde. İsabetimiz yok. Ankaragücü'nün 2 isabeti var ya. Şutları çekiyoruz ama isabet yok. 7 şutta isabet yok. Abo. Emre Mor'un yerine Burak İnce ya. Berabere bitecek gibi maç. Bu da bizim için kötü. 8 şutta 0 isabet nedir ya? Adamların 3 şutta 2 isabeti var. Bizim 8 şutta 13 şutta 0 isabet. 15 şutta 2 isabet. Oo, sonunda be Daka. Patson Daka. Daka gollere devam ediyor. Patson Daka. Geldim, gördüm, attım diyor Konyaspor'da. Ha. Liderliğe devam diyoruz. Daka'nın golü. İyi. Sıradaki maç Galatasaray. Çok güzel oldu arkadaşlar. Kafalar, moralleri yeni ligde lider gidiyoruz. 15 puan.
Trabzon kazanmış, Sivas kazanmış, Fener kazanmış, Adana kazanmış, Antep kazanmış, Galatasaray kazanmış, Beşiktaş berabere kalmış. İyi. Hatay Başakşehir, Başakşehir orada atmış Hatay'a. Uy. Birine geldik. Aha. Arkadaşlar. Şaka mı bu? Napoli benim teklifimi kabul etti. Arkadaşlar ben burada videoyu kısa keseceğim gerçekten. Yoruma yazın diyeceğim. Sizin kararınız. Gideyim mi kalayım mı? Oyunu ben burada kaydedeceğim ve size bırakacağım. Napoli'yle gidelim mi kalalım mı? İsterseniz bir videoyu kapatmadan önce Napoli'nin kadrosuna bakalım. Abi büyük fırsat. Devre arası biz oyuncularımızı alırız yanımıza. Serkan Bakan filan. İtalya Ligi nerede? İtalya Ligi. Napoli kaçıncı şu an? Napoli yok. Ha, Napoli. Oo, Napoli kötü gidiyor. 5 maçlı 3 beraberlik. Takımı gençleştiririz. Biz gönderdiğimiz göndeririz. İyi oyuncular var. Kim Min-jae duruyor. Ben bu takıma taktiğimi oturturum arkadaş. Baksana. Takım. Elif Elmas durmuyor mu ya? Abi Elif Elmas'ı sattınız mı siz? Lider transferler Osimhen'i göndermişler. Aa. Osimhen gitmiş. Elif Elmas gitmiş Milan'a. Aa, Kvaratskhelia gitmiş. Abo abi bunlar ne yapmış? Dediğim gibi arkadaşlar Napoli'ye gidelim mi gitmeyelim mi sizin kararınız. Yani ben burada oyunu kaydedeceğim. Videoyu keseceğim. Yani anlayacağınız. Abi Napoli gibi bir takımdan transfer teklifi mi? Benim teklifi kabul edeceği hiç aklıma gelmezdi. Şu an Napoli teklifini bekletiyorum arkadaşlar. Kalalım mı gidelim mi sizin işiniz. Ya da bakacağım başka teklif varsa işte Napoli dışında büyük kulüplerden oraya da gidebiliriz. Bakıyorum işte şu an bakıyorum. Başka yok Napoli. Yani Napoli de iyi bir takım. Gidelim mi gitmeyelim mi? Avrupa Ligi'nde var mı? Onlara da bakalım. Videoyu bitireyim hemen. Yoruma yazın arkadaş. Şimdi şuna giren kıta kupalarından bakalım. Napoli Şampiyonlar Ligi'nde Avrupa Ligi'nde var mı? Şampiyonlar Ligi'nde Napoli'yi bakıyoruz. Inter var. Milan var. Olmaması bizim için daha iyi aslında Napoli'nin. Napoli Şampiyonlar Ligi'nde yok. UEFA Avrupa Ligi'nde En alt gruba inelim. Alttan başlayalım. Yok. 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 Aslında fikstürüne bakabilirdik ama böyle bakmak daha iyi. Yok. Yok. D Trabzon grubunda da yok. C grubunda yok. B grubunda yok. A grubunda yok. Napoli yok arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Size işiniz. Biliyorum Konyaspor'da az emeğimiz yok. Ama git derseniz giderim. Kal derseniz kalırım arkadaşlar. Dediğim gibi Konyaspor'da ne yapmalıyım? Gideyim mi? Şu an biliyorsunuz Konyaspor'da taktiği oturttuk. Takımı oturttuk. Almak istediğim oyuncular var yanıma sezon sonu. Napoli'de kal, sezon sonunda Napoli'yi almak istediğim oyuncular var. Mesela şimdi gidersem devre arası yanıma katmak istediğim oyuncular. Size söyleyeyim, Razor Rob'u alırım. Geleceğin potansiyeli var çocuğun. 98 11 milyonu alırım. Ondan sonra yok. Fahrettin Solmaz. Onda daha potansiyeli 82'ye kadar çıkıyor. Alırım, kiralarım. Onda sorun yok. Hasan Öztürk'ü işte kiralarım. Sonra sezon sonu alırım. 3.25 değeri var. 92 potansiyel. Çocuklar kaçırmamamız gerekiyor bunu. Burak İnce'yi kiralarım. Napoli'ye. Gerçekten bomba işler olacak burada. Ömer Çolak şey alırım bak. İbrahim Öztürk'ü sezon sonu alırım da Ömer Çolak da benim listemde. Serkan Bakan'ı alırım. Hatta Serkan Bakan'ı kiralıktan geri çağırayım. 65 olmuş ama bakın. 65 oldu çocuk. Serkan Bakan'ı çağırayım. Ben Napoli'ye hemen transfer edeyim onu. Ben de gelsin diye düşünüyorum. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Dediğim gibi transfer bombaları düşünüyorum oraya gidince. Bu videoyu kısa bitiriyorum. Umarım videomu beğenmişsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.